Hepiniz hoş geldiniz. Kazancı mengenesinin dördüncü parçasını çizeceğiz bugün. Vidalı, faturalı mil. Bunu çizeceğiz. Bunda arkadaşlar bir önce çizmiş olduğumuz e, vidalı mil vardı hatırlıyorsanız. Bu da onun bir değişiği. Sadece şu ucunda farklı bir kısım var. Diş boydan boya değil. E, bunu çizeceğiz. Onun aynı metoduyla. Sadece dediğim gibi şurası farklı. Onu farklı yapıp bu parçayı da kaydedeceğiz. Ve son olarak mil kalacak. Ve en sonunda montajımızı yapmış olacağız. Hemen başlayalım. İlk önce e, bir tane merkez çizgisi çiziyoruz demiştim. Şöyle uzunca böyle çizelim. Evet. Şimdi başlıyorum buradan çizmeye. Aynı e, çizim. Bir öncekini izlediyseniz zaten. Tekrardan hani aslında anlatmama gerek yok yani. Burayı dokuz demiştim. Burası e, on altı. Burası yetmiş dörtten dört çıkar, e, yetmiş çıkartırsak dört kalır. Burası yedi buçuk. Şurayı da çizdik. Şimdi sadece burası kaldı bakın. Burası gene arkadaşlar altmış beş. İlk önce bir çizgimizi çizelim. Evet. Şimdi bunu ölçülendirelim. beş. Burası altmış beş. Evet. Şunu az daha uzatalım. Buradan bunu birleştirdim. Evet. Şimdi tabii öyle değil o işler. Bakın. Burada dokuzluk bir kısım var. Hemen onu çizelim.
Evet. Ve bura tabii ki bakın sekiz olacak. Yani buraya dört kalacak aslında. Evet. Burası dört. Şurayı silelim. Evet. Burayı da. Şimdi buraya kaç demiştik? Buraya altmış beşe tamamlanacak. dokuz dedim buraya. Evet, dokuz. Buraya beş dedik zaten. Ee, burası da toplam elli bir olacak. Şuradan şuraya bir çizgi çekelim. Evet. Şimdi şöyle ölçü kaydı biraz, bir dakika. Bu elli birlik kısmı arkadaşlar buradan hani işaretlemenize falan gerek yok. Çünkü niye? Ee, hani zaten dişi verirken, yani dişin mesafesini verirken elli bir girmeniz lazım. Hani burada çizimde göstermeniz falan, hani ona gerek yok. O yüzden bunu buradan silelim. Evet. Parça bu şekilde. Başka herhangi bir eksiğimiz yok gibi. Şimdi bunu e, son kez kontrol edip döndürme metoduyla döndürelim. Evet. Şimdi buradan seçelim. Evet. Tam olarak böyle gözükecek. Şimdi arkadaşlar gene burada bir tane pah görüyorsunuz. Bu pahı yapalım. Pah kısmından şöyle buraya bir yazıp ucunu seçelim. Evet, böyle. Şimdi sırada diş açma var. Dişimizi buradan açalım. Şuradaki yüzeyden elli bir kadar açacağız. Metrik on olacak o da. Evet, buradan metrik seçili. Metrik on çarpı bir bu da seçili. Şöyle buradan başlangıç noktasını seçip elli bir yazalım. Evet. Bu kadar yapmam gereken. Şimdi sıra arkadaşlar burada gene altı çapında bir delik görüyorsunuz. Bunu yapalım.
Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. Ön düzlemi seçtikten sonra buraya bir çizim açacağız. Şöyle şurada çizim tıklayıp. Şimdi buradan arkadaşlar bakın. Ama onun öncesinde şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Kubbe kısmını unuttuk. Kubbeyi yapalım. Bu arama butonuna kubbe yazıp buradan bir buçuk kadar e, yapmamız lazım. Düzlemi seçelim. Düzlemi seçtik ve bu şekilde ekledik. Evet, şu an hazır. Şimdi çizime geçebiliriz. Evet. Ön düzlemi seçtikten sonra çizim dedik. Sonrasında şöyle. Evet. Burada sekiz yapmam lazım. Şöyle bakalım. Bakın. Ee, burası şuradan buraya sekiz olması gerekiyor. Burada vermemiş ama bir önceki çizimde öyleydi zaten. Çapı altı olan e, bir delik. Buradan sekizin bitiş noktasından e, tutup buraya bir daire çizdim ve bunun çapını altı veriyorum. Sonrasında buradan keseceğiz. Evet. Yön iki, iki kısmı da olacak. Yani şöyle komple boydan boya kestik. Evet. Bu şekilde arkadaşlar e, vidalı faturalı milimizi çizmiş olduk. Bir sonraki e, mil videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.